Sizlerle birlikte bu adada oyunu bitirmeye çalışacağız. Tabii e, o kadar kolay değil çünkü burada Batı Gölü'nde bu deniz şeyi var. Eğer ki buraya gelirse madenci yorgunluğu yiyeceğim. Bir ağaç var sadece. Domuzlar var. Tek yemek kaynağımız bura olabilir. Ondan sonra küçücük bir adada hayatta kalmaya çalışacağız. O zaman videoya
Açıklamaya da daha netini bırakırım da şu seed'den girin ve bir on ikide girin. Açıklamada hepsi var. Bu
gelirse eğer ki oyun açılırsa. Evet. Şimdi bak direkt ki ağaç yanımızda. Ağaca geliyoruz. Yumrukluyoruz. Aa, dur bir dakika, sesi yok oğlum. Bu arada ben şey modu yükledim ya. Ses yani. Bunu CapCut'tan arkaya koymadım. Cidden oyunun içinde var yani, modlu gibi bir şey. Şimdi e, açıklamaya bırakırım dedim şeyleri. Neydi o? Bu sürü bir şey valla C D'de. Çok güzel bir e, seed yani. Tam şey yani adaya yakın da değil, uzak da değil yani. Biraz yakın, biraz araştırdım o oyunu. O yüzden bir şey olmaz diye biliyorum yani. Şöyle bir tane odun yapalım. Bu arada hele soranlar olacak. Neden? Neden e, bir on iki? Mod için biraz mod indirdim. O yüzden en iyi modlar zaten genellikle bir on ikide oluyor ve yani çoğu mod indirdim yani. Farklı yerlere gitsek mesela farklı sesler duyarım. Mesela suyun altı. Ses geliyor mu bilmiyorum ama sanki gerçekten e, şey oluyormuş gibi. Yani gerçek hayattaymışsın gibi oluyor. Yeri kırk iki tane çok güzel. Hatta daha fazlası varmış. yirmi altı tane. Hocam hemen bunları dikelim. Oğlum o ne? Öyle bir dizim ki tam oldu neyse. Bu arada hastayım. Belki belli oluyordur yani. Ağzımda konuşuyorum. Aa, bizim en merak ettiğim şey nasıl şey geçireceğiz geceyi. Bak sus artık, sus. Koyun yok mu ya? Koyun üç tane koyun fazlası yeter ya da iki tane. Neyse ben evimi yapmaya başlayayım. Abi ben bunu mesela bir desem niye olmuyormuş? Yani bunu nasıl yapabiliyorum? Ben onu anlamıyorum. Tek tek böyle alıyorum. Ben onu anlayamıyorum işte. Yapamıyorum. Şimdi evimi bu tarafa doğru mu yapmam? Bu arada elimde ekranda elim gözükürse özür dilerim. Çünkü dedeni vurdum ya. Hasta olduğum için bu. Ah! Sümük geliyor burada bildiğin ya.
Şu var ya, şu neydi, Yunus mu seslerine artık leylek mi bilmiyorum. Gıcık etti bu sesler beni ya. Konuşmamı engelliyor. Evet, evimizi nereye yapalım? Gece sığınacak bir ev. Temelleri gitti. Ben ne zaman konuşmaya başlasam arkadaş galiba e, çok heyecanlı. Bak yeter yeter. Modu indirdiğime pişman oldum ya. Ne zaman konuşuyorum bağırıyor ya. Aa, çok güzel. Biz kır... Abi de o doku doku gözümün önünde oluyor. Bak bak canlı canlı. Da derler ya, çok hareketli bir şey yanında varsa hızlı büyüler. Ben de shift'e çok hızlı basacağım. Twerk atıyormuşum gibi hissediyorum kendimi. Hiçbir şey olmuyor. Ah ya, hasta olup da video çekmek ne kadar zormuş ya. Nefes alamıyorum derken koyun. Sonunda ya. Ah. Şimdi maden yapalım. Şu tarafa doğru yapmayalım. Vatan haini seçiliriz. Yani aklı başı olan, yani aklı yerinde olan oraya e, doğru madene gitmesin, yoksa ne olur görürsünüz. Abi iki tane koyun yeterdi bence. Bir tane yok ya. Uf. Diğeri doğmasını mı bekleyeceğim şimdi? Neyse, diğeri duygana kadar ben bir çapa yapıp gelip bunları e, çiftleştirip e, çoğaltalım. Çok çalışıyorum, çok çalışıyorum, çok çalışıyorum. Bir rahat yok ama. Sırf şuraya geliyorum diye kum fırtınası sesi çıkıyor. Ne kadar saçma bir şey ya. Allah rızası için. Abi bir gün Minecraft'tan öyle bir modunu bulacağım ki nasıl desem. Çok zor mod yani. Hardcore'dan daha zor. Bak öyle bir şey yapacağım. Ondan sonra challenge yapacağım. Challenge en önemlisi. Bu arada o, şuradan üç tane ayırayım kendime.
Ah. İçimden nasıl bir şey olmuş biliyor musunuz? Diyorum ki acaba nefes alayım mı konuşayım mı? O derece bir şeye dönüşmüşüm ha. Çok nefes ya konuştuğumda da burnum tıkalı ya. Götürüyorum konuştuğumda. Çok nefesi kalıyor bak şöyle. Böyle oluyorum ya. Yemin ederim ya. Evet arkadaşlar, buradan bakayım dedim. Üç tane koyun var. Şu anda mucizevi bir şey yaşıyorum. Dur. Dur dur. Heh, çok güzel lan. Sabah olana kadar tek yaptığım şey odunlarım bitti. Ondan sonra iki tane creeper öldürdüm. Sabah bekledim. Ondan sabah oldu. Bu, bu arada öyle bir bunaldım ki yoruldum artık yani. Ve kaç tane çıktı? beş. Oğlum kaç tane domuz var bu adada? Bu arada yani domuzları öldürmesem benim ka- yemek kaynağım ne olacak acaba? Zaten kendiliğinden yüz tane spawnlanıyor, o yüzden hepsini öldürüyorum. Ve on sekiz tane oldu. Ya orada neden neden? Her yerde domuz spawnlanabiliyor. Ama sonra da güneş açtı be. Evet, şunları atalım. Var pişireceği kadar pişir. Ben de yine aletlere geçmek için e, ne yapayım, madene ineyim. En mantıklısı. Sonra aa, biz sözümde sözümüzde ol ne? Az önce bir şey gördüm de canavar gibi. Biz sözümüzde durmayı unuttuk. Neden diye sorursanız biz çapa yapacaktık. Koyunları besleyip şey yapacaktık, çoğaltacaktık. Yani nerede kaldı onlar diyebilirsiniz balım. Ta gece olduğu için yarım saat şu ucubelerle uğraştım. Yemin ederim ya, yoruldum. <laughs> Sabahtan geceye kadar olmasını bekledim. Şurada bir şey var ya. Ya yine bir full biri açmayı unuttum. Kafamı sıçayım ya. Tam şurada ha. Tam burada. İnşallah creeper olmaz. İnşallah.
Şöyle. <gasps> Creeper'mış ve altında bir yer. Burası başhep. Neydi la burası? Vaa! Hemen gideyim oraya hemen. Creeper'dan belli oldu ha. Sağ ol Creeper. Hayatımı kurtardın. Hayatına sıçayım ben seni. Adanın ortasında doğmuşsun. Hayat diyorsun çok güzel. Vah. Neresi güzel. Aga ben yine full biri unuttum kafam. Hemen de bir şey beklemeyemezsin. Bu sefer de full biri tam açacağımda elektrik gitti. Elektrik gittiği için de mecburen açamadım. Yani modu yükleyecektim, olmadı. Hmm. Ah Keru. Kömür vardı burada. Abi hiç oraya inemem. Orada demi biraz güçlenelim vallahi diyorum. Biraz güçlenelim. Ben kendi isteğimle gelirim buraya. Sadece istemem güçlü. Sadece istediğim şey güçlü olma biraz. Oh gökyüzü yani yere. Oğlum ben gidip geliyorum, daha çok oluşuyor bunlar. Şimdilik, şimdilik ev böyle oldu. Madenin son halini göstereyim. Bayağı bir kazdım çıkardım yani. Gördüğünüz gibi madenin son hali. Oğlum kömür müydü lan? Keşke olsaydı. Bunlar heyle büyüyecek yani. Full biriyi de açar. Ya öbür bölüm çok şey yaparız. Bunlar büyür. Bunları çekeriz, çiftleştiririz. Yani ada tam anlamıyla büyür. Ee, gelecek bölümde hatta yatağı şimdi yapalım mı? Zaten oğlum zıplamadan burada yok. Tek attım. Ha şimdi yatağımızı yap. Oğlum ben neyde zıpladım burada. Bu arada on sekiz tane pirzola pişmiş biz yapana kadar. Şu Yunus'un sesini kısacağım artık, ana müziklerde şu şeyi kısacağım çünkü benim, benim sesimden yüksek bir ses çıkartıyor cidden. Ve yatak. Hoba. Evet, F beş atayım. Video sonlarımıza genellikle F beş atarız. Biz böyleyiz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da görüşürüz. Bay bay, sizi seviyorum. Hadi bay bay.